Şehir ünvanlı ilçesi Seferihisar'ın Kanuni'den kalma Sığacık Kalesi yeni yüzüne kavuştu. Şimdi sıra turizme açılmakta.
Bu odada gördüğünüz gibi iki yatak her evden turistlere hizmet verecek.
Dolayısıyla da 500-600 yataklı bir tatil köyü gibi hizmet vermesini sağlamak olacak. Çünkü büyük ölçekli turizm artık giderek anlamını yitirmeye başlıyor. Çünkü işte 5 yıldızlı her şey dahil sistemiyle hizmet veren tesislere gelen konuklar sonuçta o geldikleri yerin iklimiyle, kültürüyle, insanlarıyla, gelenekleriyle buluşmadan çekip gidiyorlar.
Belediye üniversite işbirliği ile kale içi sakinlerine ev pansiyonculuğu eğitimi verilecek ve evler 2015 ortasında turizme açılacak.
Öncelikle nasıl iyi ev sahibi olabiliriz? Bunu hepimiz çok iyi öğreneceğiz. Daha sonra da konuklarımızı kendi yaşantımızla beraber burada biz neler yapıyorsak onların da aynı şeyleri yaşamasını sağlamaya çalışacağız.
500 yıldır hemen hemen süren bir hayat var burada. Sakin, güzel, sessiz.